Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açıyoruz. Bugün <clears throat> bir tane mega kutu geldi. Bir de önceden vardı. Bunların ikisini bir açarız. Bir de kendi küçük biriktirdiğim var. Bunları bir açalım. İçinden bir şeyler çıkıyor. Belli olmaz. Belki bir tane daha karakter çıkabilir. Kimle açalım? Açıkçası en son Griff oynamıştık ama ben Sprout'la açacağım. Diğer videomuzda da büyük ihtimal Sprout videosu gelecek. İsteyenler izleyebilir. Küçük kutudan mı başlayalım? Savaş kutumuz iki tane. Bu yüzden dolayı bir tane büyük kutuyla başlayacağım. Tamam, şimdi savaş kutularından devam edelim. Kutu gözükmedi lan da aynı. Hızlı açıyorum ama yavaş mı açsam acaba? Tamam, şimdi büyük kutulara gelelim. Colette, Griff. Griff'i ben fazla beğenmedim. Zaten videoda da söylemiştim. Evet, kasmaya başladı. Galiba bir aksesuar gelecek ama. Şu elmaslar keşke biraz daha fazla verilse ya. Oo, 6 yazdı. Büyük ihtimalle aksesuar ama bilemeyeceğim. Aynen öyle. Çoklu toplar. Bunun aksesuarı vardı. Kötü oldu biraz. Şimdi altınlarımızı bir toplayalım. Oh hey maşallah, nasıl kasıyor. Bunda da 6 yazarsa yemedi. Stu yazdı, bakalım. Kulübümüze gelebilirsiniz. Kadrolu oyun. Evet, dediğim gibi hani eğer karakter çıkmasını istiyorsanız çoğu savaşçılarınız 6'da kalsın. Ben yavaş yavaş hepsini 7'ye çıkarmaya çalışıyorum. Bu yüzden dolayı da karakter çıkma ihtimalim az ama şimdi bende kaç tane karakter var hani <clears throat> daha videosunu çekmedim. Sprout, Lou, Belle. Zaten Griff'le Colette'yi de yeni çektik. Bunları da işte biraz level basıyorum. Sprout maşallah 5 level oldu gidiyor. 6 basılabilir. Colette de 6 basılabilir. 6'dan başka basmayın eğer karakter istiyorsanız. Karakter istemiyorsanız 6'dan başka basmayın çünkü 6'dan başka bastığınızda aksesuar geliyor.
Ne yapalım abi şimdi? Ne oynayalım? Biraz oynayalım, videoyu öyle kapatalım bence. Hadi Raf oynayalım. Raf oynamıştık galiba ama hesaplaşma mı? Vallahi savaş topu güzel gidiyor bu aralar ya. Savaş topunu çok seviyorum. Görevlerimize bakalım, doğru, göreve niye bakmıyoruz ki biz? Pem'de varmış. Hadi Pem oynayalım. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. <coughs> Oh, öldük galiba burada. Çok kötü oynadım. O nasıl bir aksesuardır? Şunu base'e kurdum. Çünkü base'deler bayağı saldırıp oynuyorlar. Hop, güzel tuttuk. Birinin lafını kestik ama. Ölmeyin ama ölürseniz olmaz. Ah be, orada topu geri atmasam salak gibi. Çok malca oynadım, affedersiniz ama. Oradan bizi indirdi. Bu maç gider ya. Pem futbolda güzel değilmiş. Biraz da onu öğrendim, yalan yok. İyi dokuz. Pem oynanış videolarımız da var. İsterseniz eski videolarımıza bakabilirsiniz. Bu arada bu çok değişik bir kutu videosu oldu. Bu kutular bu kadar kısa sürdü ki anlatamam. Para da her yeri görüyor bizim için. Tara iyi çar da oynanmıyor ya. Galiba eğlenceli gelmiyor millete. Tara bir şeyler yapıyor ama. O Frank'i öldürmem lazım.
Oha, onun menzili o kadar mıydı lan? Bak AFK adama saldırıyor. Tamam, ulti dolduruyor ama sağında adam oynuyor, hareket ediyor. Öldüm galiba. Stu galiba bot oynuyor şu an ya. Rico pardon, ne Stu'su. Gol yedik galiba, aynen öyle. Hop yemedik. Ne oluyor? Bu bir şeyler yapıyor ama. <coughs> Pam kötüymüş, onu öğrendik. Yani bilmiyorum, Pam futbolda baya kötü. Onu öğrendim ben. Şimdi şuradan savaşçılara girelim hocam. Buradan var ya en güzel Frank gider ha. Nerede? Tamam, bu zaten bu var. Tamam, bu da güzel. La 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 la. Şimdi. Oo, karşımda niye soru işareti lan? Çok garip. Galiba kupası yüksek olduğu için. Tamam, o indi. Biraz can fullleyelim. Frank güzel ulti attık. O Mortis de gebertsem iyi olacak ama. Kalelerini yıkalım. Ah be, o bir tane daha vuruşu gönderebilsem var ya. Almıştık ya. Evet, base'de Frank'le ulti basmamaya çalışacağım. Bakalım. Frank'e ulti basılmaz ya. Kaçıp duruyor. Tamam, o gitsin yoluna da abi ne kadar vuruyor bu Penny lan. Bu arada Penny videosu çekeceğim. Gerçekten harika vuruyor çar. Yani 16.000 hasar görevi var. Direkt 5 saniyede yapıyoruz. Yapıyoruz yapmasına da. Gol yemeyelim ya.
Tamam, artık bu şımardı. Sen de bir otur aşağı. Poco'muzu bir öldürelim. Ultini at. Heh. Ya abi. O Jesse orada bana topu atmasa var ya, orayı temizleyeceğim. Jesse geldi, topu bana attı abi. Bu arada aksesuarımız hiçbir boka yaramıyor şu an. Karşıda bizi oynatan olmadığı için. Ama eğer El Primo falan olsa duman ederdik. Yapacak bir şey yok arkadaş yani. Peki reisler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı yaparsanız yani bu olayları sevinirim. Unutmayın lütfen. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun.